Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, yine Ohri gezimize devam ediyoruz. Bugün Ohri'nin artık Arnavutluk kıyılarına, Arnavutluk sınırına doğru, aşağı kıyılarına doğru gezeceğiz. Ee, birkaç görmemiz gereken yerler var. Arkadaşlar e, şimdi Ohri merkezden tekne turuyla Aziz Naum Kilisesi, e, bir de Museum of the Bones diye bir su altından çıkarılan eserlerin sergilendiği bir müze var. Oraya gideceğiz. Tekne turları gidiş geliş on beş euroymuş. altı saat sürüyormuş. Şimdi onu bir inceleyeceğiz. Ee, daha sonra bileti alınca tekrar çekmeye devam ederim.
İki stop.
Ha.
Yarım saati, iki buçuk saat.
Tamam.
on beş euro person.
Arkadaşlar turumuz bu. Bunu alıyoruz şu anda. Arkadaşlar biletimizi aldık. Adam da söyledi. beş buçuk altı saat sürüyor. İki buçuk saat bir yerde bekliyor. Bir saat bir yerde, iki saat bir yerde derken Arnavutluk sınırına kadar gidiyor. Sonra ee, geri dönüyor tekrar aynı yoldan. Teknemiz bu. Yine güzel bir Ohri sabahı. Sabah saat şu anda dokuz. Daha yeni yeni canlanıyor. Çok önerdiler ee, oraya git gör diye. Bakalım, merak içindeyiz. Gidip göreceğiz. Evet arkadaşlar, Ohri Limanı'ndan e, turumuz başlıyor. E, ilk önce sanırım şeye gideceğiz. E, Museum of the Bones'a. Orada bir süre geçireceğiz. Sonra Saint Naum Kilisesi'ne gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Yolculuğumuz başlıyor.
Arkadaşlar böyle bir yerde durduk. Yolcu alıyoruz. Manzaralar gayet güzel. Doğası falan yemyeşil ya. Ee, burada bu arada bu tarz büyük oteller de varmış. Ee, şehir merkezinde ben görmemiştim ama bu kıyılarda e, yedi sekiz tane gördüm. E, bunlar tabi günlüğü fiyatları ona göredir. Yani dilerseniz e, bu tarz otellerde de Ohri'de tatil yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Bay of Bones'a yani Museum of the Bones'a geldik. Ee, burada bu Ohri Gölü'nde bulunan e, Tunç Çağı eserlerini göreceğiz. Bunlar da örnek evler. Ee, büyük ihtimalle tekne şimdi oraya yanaşacak. İçeriği de hep beraber gezip görmüş olacağız. Bay of Bones'a geldik. Ee, şimdi hızlıca içeriye girelim. Çok fazla vaktimiz yok herhalde burada. İçeriği hepsini detaylıca göstereceğim size. Biletimizi aldık. yüz elli denar verdik. Bu da iki buçuk euro yapıyor. Şurada gördüğünüz örnek evleri gezeceğiz. İçeride müze var mı onu bilmiyorum. O da var herhalde. Müzeye de bir göz atacağız. Oradan e, Saint Naum Kilisesi'ne doğru tekneyle devam edeceğiz. Evet, önce müzemize bakalım. Küçük bir yer zaten, şu kadar. Bunlar Ohri Gölü'nde bulunmuş hayvan kemikleri. Burası bu şekilde. Evet, içeriye doğru ilerliyoruz. Bunlar örnek ev mi yoksa içlerinde eser mi var bilmiyorum. Hemen girip bakacağız. Şuradan başlayalım.
Evet, bunlar örnek ev. O dönemin örneklendirilmesi yapılmış. Çatalhöyük'te de gezmiştim. Girişte Neolitik döneme ait evler vardı. Tabii onlar çok daha eski. Onların girişleri e, çatıdan. Bunlar normal. Hemen şöyle hızlıca. Genel olarak evlerin yapıları aynı. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, genel olarak e, burası bu şekilde. Evlerin içleri genel olarak aynı. Bazı alanlar şöyle ortak. Bunlar artık tahıl depolama alanı olabilir. Oturma alanları olabilir. Veya böyle hayvanlar için ot koydukları yer olabilir. Ama geri kalan kısımlar, evler genel olarak aynı. Evet, bu da girdiğimiz son evdi. Bu biraz daha büyük. Ee, şöyle büyüklükte bir artık yatak odası diyeyim. Yatak odası var. Bu şekilde. Benim burada gördüğüm en büyük evlerden biri. Yine aynı şekilde ocağımız var. Evler bu şekilde. Evet arkadaşlar, Saint Naum'a geldik. Şimdi kıyıdan içeri gireceğiz. Buradan gayet güzel gözüküyor. Yaklaşık üç saat bir zamanımız var. En iyi şekilde değerlendireceğiz bakalım. Şurası otel ve restoran. Şurası da kilisenin olduğu bölge. Biz bir çıkalım buraya. Manastırmış bu arada. Kilise değil.
Burada da büyük ihtimalle bir üç euromuzu alacaklar. Bir bu aşağıdan yol gidiyor. Bir de buradan. Önce buradan devam edelim. Burası restoran herhalde. Dönüşte geliriz. Burası için Google'da yorumlara bakmıştım. İşte cennetten bir köşe, harika bir yer. İşte çok iyi. Burayı görmeden dönmeyin vesaire, birçok iyi yorum vardı. Bakalım bu kadar etkileyecek mi bizi? Genel itibariyle zaten geldiğimiz yolların hepsi güzeldi. Ee, yani doğası olarak güzeldi. E, buranın doğası da güzel haliyle. Bakalım. Baştan aşağı bir keşfedelim. Burası sanırım özel bir alan. Ee, şurası da karavan parkı. Karavanlar koymuşlar. Buralarda kalabiliyorsunuz herhalde. Tam bilmiyorum yani, çok da temiz <laughs> gözükmüyor ama, kullanışlı gözükmüyor ama hala aktif olarak kalınabiliyor mu bilmiyorum. Şuradan gidelim. Arkadaşlar sanırım abartmıyorlar. Neden derseniz şu yürüdüğüm yollara bakarsanız bütün alan bu şekilde. Gerçekten çok huzur verici. Uzun uzun yürünebilir yani. Yani bence güzel. Şimdilik iyi gidiyor, bakalım. Burada küçük bir yer var. Buraya bakalım hemen. Arkadaşlar içeriye gireceğim. Çekim yasak. Ama ben yine göstermeye çalışacağım. Hiçbir İngilizce ibare yok. Burası ile ilgili. Belki içeride bir bilgi yazısı vardı, ona bakalım hemen. İçeride kısacık gezip tekrar gezmeye devam edelim.
Buradan devam ediyoruz. Yine çekmeye çalıştım. İnsanlar ibadet falan ediyorlardı. Onun için çok rahatsız etmedim. Şu yoldan devam edelim. Yani arkadaşlar, oldukça turistik bir yer burası. Ee, yani her ülkeden turist geliyor. Teknelerle tur, tur düzenliyorsunuz. İşte karayoluyla tur düzenliyorsunuz. Burası tarihi bir yer, eski bir yer, güzel bir yer. İngilizce herhangi bir açıklama yok ya. İnanılır gibi değil yani. Yani hiçbir şey okuyamadım, anlayamadım da. Ee, Makedonca olduğu için. Ama küçük bir şapel orası. Ee, Saint Naum Kilisesi orası değil. Ee, insanlar da ibadet ettiği için çok e, konuşmadan çekmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi küçük, yine klasik duvar resimleri olan küçük bir şapel. Şimdi sol tarafıma doğru restoranın diğer tarafına gideceğiz. Büyük ihtimalle Saint Naum Kilisesi de orada. Orada bir açıklama vardır umarım. Arkadaşlar o gittiğimiz e, küçük kilise Kutsal Anne Kilisesi'ymiş. Kutsal Ana veya Kilisesi. E, şimdi yukarı Saint Naum Kilisesi'ne doğru çıkacağız ama size şu manzarayı biraz göstermek istiyorum. E, şurada da bir restoran var. Burada soğuk bir şeyler içip biraz dinleneceğim. E, daha sonra geçeceğim. Manzaramız bu şekilde. Bence gerçekten çok hoş. Yolda bu şekilde ilerliyor. Şimdi şurada biraz soluklanalım. Sonra yukarıya Saint Naum'a doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar burası da böyle büyükçe bir restoran. Şurası çok güzel. Arkadaşlar burada bir kahve içeceğiz. İnanılmaz manzarası. Hiç böyle gürültü yok, kalabalık yok. Çok sakin. Hatta tek başımayım diyebilirim. İnanılmaz. Bu tekneler de bu artık nehir mi diyeyim, buradan ilerliyor. Turda yapabiliyorsunuz. Çok gerek yok bence. Ama şahane. Burada kahvemizi içip devam edeceğiz. Arkadaşlar manzaraları gösterdim. Gerçekten inanılmaz güzelmiş ya. Hiç yani abartılanlar doğruymuş. Bu şekilde. Buradan da köprü gidiyor. Şuna bakar mısınız?
Şu yolda çok güzel gözüküyor. Burayı da e, biraz yürüyeyim. Eğer burası da aynı şekilde sürekli restoransa, bir yere çıkmıyorsa e, Saint Naum Kilisesi'ne doğru artık devam edelim. Şurası bakın, bu kayıklara da binebiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz güzel. Yani böyle bir yer çıkacağını beklemiyordum. Evet arkadaşlar, buradan geri dönüyoruz. Bu sandalların da e, kişi başı fiyatı beş euro. Yani bir grup olsak, beş altı kişi mesela geziyor olsak olabilir aslında yani. Yani buraya kadar gelmişken o, o da tecrübe edilebilir. Ama şu anda tek başımayım. Böyle bir imkanım yok. Burada yüzenler de var. Aynı şekilde. Ee, şu karşıda gördüğünüz noktada Saint Naum Kilisesi. Şimdi oraya çıkalım. Bir de oradan izleyelim manzarayı. Burası gayet güzeldi. Büyük ihtimal dönüşte tekrar gelirim buraya. Evet arkadaşlar. Saint Naum Manastırı'na geldik. Burası otel. Ee, bu gördüğünüz Saint Naum Hotel. Burası Saint Naum Manastırı. Burada yine bir alışveriş yapabileceğiniz mağazası var. Girişi buradan. Böyle bir alan burası. Şuradan da gölün manzarasını izleyebiliyorsunuz. İçerisi ücretli değil herhalde. Manzara bu şekilde. Hatta şurada bir pencere var, orayı göstereyim size.
Burası da güzel bir alan. Ee, buranın arka tarafı yine böyle banklar falan var, oturabileceğiniz yerler. Çok ferah yerler ya. Çok güzel, çok beğendim yani. Makedonya'da şu ana kadar gezip de en çok beğendiğim yer burası olabilir. Gerçekten çok iyi. Manzaramız bu şekilde. Biraz önce sesini duymuştum ama kendisini görmemiştim. Burada bir tavus kuşumuz var. Sesinin geldiğini duymuştum biraz önce. Kendisini şimdi gördüm. Tavus kuşumuz. Çok güzel hayvan ya. Burası da restoran. Yani burada yemek de yiyebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi içeriye girelim. Bir de içeriği görelim. Tabii ki video yine yasak. Ama ben <laughs> yine bir şekilde çekmeye çalışacağım. Umarım çekebilirim. Arkadaşlar video çekmek yasak. Ben de sessiz bir şekilde göstereyim size şöyle. Bu taraflar karanlık, çok gözükmüyor ama.
Arkadaşlar içerisi gördüğünüz gibiydi. Ee, olabildiğince çekmeye çalıştım. Yani böyle şeylere uymaya çalışıyorum elimden geldiğince ama yani sizlere göstermek için e, yasak da olsa bazen böyle kaçak göçek çekiyoruz. Ama gayet güzel. Yani ben burayı çok beğendim. Ee, biraz önce de dediğim gibi Makedonya'da belki de en beğendiğim yer bu e, tur oldu. Saint Naum Kilisesi ee, ve biraz önce gittiğimiz e, Museum of the Bones. Bu iki e, yer gerçekten çok etkiledi beni. Gerçekten çok güzel. Size son bir şöyle bir geniş açıdan manzarayı göstereyim. Daha sonra videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ohri'den yola çıktık tekneyle. Ee, Bay Bones'a, Museum of the Bones'a ve Saint Naum Manastırı'na doğru bir tur yaptık. Buraları olabildiğince size göstermeye çalıştım. Benim size Makedonya turunda en çok önerebileceğim nokta burasıdır. Ohri ve bu nokta. Yani Makedonya'ya gelirseniz kesinlikle buraya uğrayın. Ee, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, yarın Makedonya'nın başka bir şehrinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.